Şimdi arkadaşlar merhaba. Bugün deneme serisinin 5. videosuyla karşınızdayım. Bugün Urgot oynuyoruz. Urgot'u nispeten biliyorum. Öbür çarlara nazaran az buz bir şeyler biliyorum. Videoya geçmeden önce like atıp ufak da bir abone olursanız, bir de isteğinize bağlı yorum yaparsanız tadından yenmez arkadaşlar. Şimdi şurayı bir totem atalım. Karşımızda Yasuo var. Birazcık zorlayacak. E ile başlayacağım. Arkadaşlar E skill'imiz rakibe değdiği zaman rakibi ani bir stun koyuyor. Q'muz küçük bir çürüten bomba atıyor. W'muz seri atışlar. Ultimiz de bir anda infaz. Sen şöyle şunu ye kanka. Şimdi çok fazla fight atmamaya çalışacağım bu çocukla. Salla o Q'yu. Tamam. Bu matchup'ı kazanabileceğimizi düşünüyorum ama şu W bir gelsin. Bak ben sana ne yapacağım. İşte o çok kötü oldu. Tamam. Aslında birazcık counter biçer bizim için. Skill'im yok. Şu niye? CS konusunda iyi. Ki iyi olmasını da zaten bekliyordum. Yaklaşacak mısın? Hop. O kalkanını almam lazım artık. Yani bir yerinde dur da bir şeyler yapayım sana ya. Ha? Evet. Şans bugün ondan yana arkadaşlar. Tamam. Warwick'i bekleyecek. Blue side'ından başladığını düşünüyorum. W geliştireceğim. W'yu son kez geliştirince seri atışlar artık istediğimiz kadar oluyor. İstediğimiz zaman açıyoruz ve kapatıyoruz. Tamam. Gayet iyi. LCS gibi dönüyor arkadaşlar. Bronz Elo'da garip. Çok garip. Zınk. Ve arkadaşlar bu Bronz Elo işine birazcık ara vereceğim bu konuya. Birazcık Elmas Elo'da takılalım. Master Elo'da takılalım. Tamam kanka, en iyisin sen. En iyisi sensin ya. Sensin yani. Hiç sıkıntı yok şu an. Sen en iyisisin. Sen olmazsan olmaz yani. Yaklaşmayacaksın. Yaklaştırmayacağım seni çocuk. Yaklaştırmayacağım. Sana CS aldırmayacağım kankacığım. Haberin olsun. Sonra gelip bana burada zırlama. Ama sen o çalıya giriyorsun ya. Güzel. Slow da veriyormuş bizim Q'muz. Öğrenmiş olduk. Warwick'i görüyoruz. Artık top side'da. Birazcık daha temkinli oynayabiliriz bence. Tamamdır. Gayet iyi gidiyoruz.
Ne oluyor orada? Warwick orada da değil. Peki. Sihirbaz papuçlarla girmediysem direkt çizmeyi bitireceğim bu arada.
Atıldım. Ama cesetlerim asıl asıl
Seni 6 level'da da zaten patatese çevireceğim. Ama manamız yok. Sadece bir E ve bir ultilik manamız var arkadaşlar. Bas onu bana. Gel. Yok, basmayacak arkadaşlar. Akıllı. Adam akıllı çıktı.
baştan yaratmanın en güzel örneği benim.
Geldi. Gir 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 gir.
Bana engel olmazlarsa senin canı çıkacak.
Yok, bir anda şey oldu.
İşte bu kadar.
Base dönsek mi diye düşünüyorum şimdi. Ama şurada can eriği var. Gideyim ben bir o can eriğini yiyeyim. Şunu alalım. Gir kanka, gir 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 kankam gir.
Şu ihtişama bak.
Nerede bu? Güle güle. Bayağı iyi sakladık o ultiyi. W'yu da basamadı. Çünkü ulti basacağımı bile bilmiyordu bence. Şimdi koridorumuzu itiyoruz ama çok kötü de kalabilir. Keşke bıraksaydık. Işınlanı var. Işınlan atacak tabii ki. Yok, atmayacakmış.
Bir işkence.
Tamam. Arkadaşlar fan sesi geliyorsa da kusura bakmayın. İstanbul gerçekten çok sıcak. Bütün videoları aynı gün çekiyorum bu arada. İzlediğiniz bütün videolar aslında aynı gün. Şimdi koridorumuza tekrar geldik. Merhaba Yasuo, ne haber? Tanıdın mı lan beni? Hı? Arkadaşlar bu videodan hemen sonra ADC videosu gelecek. Top lane ADC. Büyük ihtimalle Caitlyn olacak. Caitlyn olmazsa da bir sıkıntı olmaz bence. Gel bakalım. Peki. Sana dalmayacağım. Hop. Tamam, bunu zaten alamayacağım ama yine de bir şöyle deneyelim. CS gayet iyi kasmış CS'ini. Lane'i freezeleyeceğiz. Şimdi base'e döndü. O adam base'e döndü. E geliştireceğim. Çizmeyi bitirmiş. Çok bir sorun teşkil etmiyor bizim için. Zaten yakın dövüşe gireceğiz bu adamla. Çizmeyi bitirmememiz de sıkıntı etmez bizim için. Ama senin o kalkanını bir türlü şöyle... Tamam kanka sensin. Öldün.
Oğlum dalacaksın mı? Kaçacaksın mı? Biraz daha vursaydım, vurabilseydim güzel olurdu.
Yerden yükseliyor.
Hiç sıkıntı yok. Sen o kalkanını kullandığın an, tamam kullandın, öldün kanka. Ne yapıyor bu? Ya da ne yapmaya çalışıyor? Warwick burada biliyorum, sıkıntı yok. Warwick burada.
Zaum ancak alevlerle temizlenebilir.
Warwick'i buraya çekeceksin. Başka nasıl olacak? Başka hiçbir şekilde oynayamazsın sen bu oyunu. Aynen öyle. Hemen şuradan bir kaçalım biz. Gelsin. Arkadaşını da getir kankacığım. Hiç sıkıntı yok. Ulti basarsa ölürüz.
Hepsinin kaderi benim derime kazılı.
Arkadaşlar bu kadar kötü bir hani kule altı görmedim. Hani adam iki kez koskoca kuleyi tankladı. Al kanka onu. Hadi onu da al. Gayet iyi. Bu seriye birazcık ara vereceğiz arkadaşlar. Bu Urgot videosundan sonra. Çünkü yeni gelecek seriler var. Minyon almadan kazanacağımız seriler var. ADC serileri var. Mundo AP serisi var. Bol bol bir sürü seri var. Yorick var.
Sonu gelmez ıstırap.
Bir sürü çok güzel videolar çekeceğim size.
Göreceğiz size.
Şimdi bu lane'i itmeyeceğim. Bu lane benim üstümde. İki tane pot aldım bilerek. Dora'nın kalkanı var. Hiç sıkıntı yok. Hiç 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 sıkıntı yok. Düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş.
Bu şehirde yaşamayı hak etmek zorundasın.
Tamam. Evet yine üst komşu çivi çakıyor herhalde. Sadece Yunara'ları birazcık kasmış. O kadar. Bu lane'i burada freezelemeye devam edebiliriz. Yine bize itecek.
Zincirler kırılmaz.
Yasuo nerede? Tamam. Şimdi W'muz artık sınırsız çalışıyor arkadaşlar. Şimdi size Urgot'la çok önceden gördüğüm bir seri göstereceğim arkadaşlar. Kuleye vururken nasıl vurmanız gerekli. Şimdi diyeceksiniz ki sağ tıklayacağız kuleye. Daha ne yapabiliriz ki? Oğlum dışarıda ne yapıyorsunuz ya? Ne zaman video çekmek istesem hep böyle bir sıkıntı çıkıyor. Bakın şimdi. Vur, aç, kapat, vur, aç, kapat, vur, aç, kapat, vur, aç, kapat. Olay bu kadar. Şurayı bir itelim. Şöyle burada bir duralım arkadaşlar. Şunları bir çıtırından alalım. Tamam kankacım, tamam, tamam, tamam. Abi adam geldiği gibi. Gel dal bana. Yemez ki, yemez. Gebereceğini sen de biliyorsun çünkü. Gebereceğini sen de biliyorsun.
Yedin slow'u. Yat kankacım. Hak ettin. Artık hak ettin. Maalesef hak ettin. Bak köpeği de gelmiş. Hoş geldin köpecik. Ya bir şey yapabileceğin falan mı sanıyorsun? Yani ne bu? Sen de öldün, haberin olsun.
Size yıkımdan doğmuş yeni bir çağa giden yolda kılavuzluk edeceğim.
Çok kötüsün. Tamam, daha fazla sana devam etmeyeyim ben. Base'ime döneyim en iyisi. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bu çizme ne? Bu çizmeyi bilerek aldım. Hem hareket hızından ötürü hem de param zırha yetmiyordu. Şimdi ben seni bir yakalayayım kanka. Gel bakalım.
Gölgelerde saklanabileceğini zannedenler
Yakalayacağım, yakalayacağım. Kaçamayacaksın. Aa yok, kaçabilir misin? Peki. Şimdi Haşmetli Hydra alıyorum. Rakip nasıl oyuna döndü oynat bakalım. Yunara kasmıştır kesin. Aynen. Yakalayacağım seni.
ben insanlar
Yani artık ölmen gerekiyordu. Saçma bir artistlik yine.
keşke bu kadar zayıf olmasaydım.
Arkadaşlar Yasuo oynamayın, oynatmayın. Oğlum yeter lan. Öleceğim. Tamam. Kuleden saçma bir hit yedim yani. Nasıl yedim o hitleri? Hiç sıkıntı yok. Kulemi alayım. Tamam, şimdi base'ime dönebilirim şurada. Hemen şuraya bir E ve base. Şimdi Haşmetli Hydra'nın parçasını aldım diyeceksiniz Vahşi niye almadın? Arkadaşlar biz canla çalışan bir çarız. Hani öyle olduğumuzu en azından düşünüyorum. Hop. Arkadaşlar bu çarı en son ne zaman oynadım biliyor musunuz? Lise yıllarında falandır yani. O kadar uzağım. Aldığım itemler, mitemler falan. Mesela karşımdaki adam tank değil, karabalta falan alıyorum. Ezbere item gidiyorum yani. Çünkü ne alacağımı bilmiyorum. Çara hakim değilim. Evet. Rakip buraya gelecek. Rakip buraya gelecek. Rakip buraya gelecek. Rakip buraya gelecek. Ben artık ufaktan kaçayım. Vadinin alametine girecekler. Var mı buraya? Arkadaşlar ev sallanıyor. Ev sallanıyor. Artık ne yapıyorlarsa ev sallanıyor. Haşmetli bittiğinde daha güzel olacak. Daha güçlü olacağız. Şu an bu sesi duymamanız imkansız. Ev sallanıyor. Gerçekten ayağımın altı falan sallanıyor şu an. Ya sen nereye geliyorsun ya? Sen kimsin anasını satayım? Gel.
Gücün sınırlı.
Ölürsem ama bu adam iyice kasacak. O yüzden ben en iyisi base döneyim arkadaşlar. Bir tane çiviliye ihtiyacımız var. İtemin tamam. 400 gold bekleyebiliriz.
Hepsini alacağım.
Buraya gelecek. Şu an bir gözüm haritada.
Tamam. Şuraya bakalım. Ben de ağzımı açmayayım bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Öldüm. Öldüm. Tapa ışından atıyorum. Çünkü zaten iki kişi orada. O 700 gold'u almam gerekiyor. Onu da alalım. Tamam. Bu gold'u almam gerekiyor arkadaşlar. O açgözlülüğü yapacağım. Zaten ejderi tek başlarına alırlar diye düşünüyorum. O kadar da kazma değillerdir. Tamam. Kuleyi aldık. Şimdi doğru mid'e gidebiliriz. Evet. Var mı buraya? Yani çok garip bir çar. Çok güçlü bir çar. Haşmetli Hydra'nın bu yanını seviyorum. Tamamdır. Base'e dönebiliriz artık. Arkadaşlar Şahbaz Jakço alacağım bu arada. Ölecek, ölecek. Dikkat. Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Hani bu kadar fazla ses ananın. Bu arada arkadaşlar şöyle bir videoda yapmayı planlıyorum. Zaten bunu söylemiştim zamanında ama Teemo ile tank nasıl ezilir diye bir seri çıkaracağım. Ve AD kasarak böyle bir saçmalık yapacağız. Oo. Oo. Çok kötü oldu ama. Öl. Tamam. Gayet iyi. Adam neye uğradığını şaşırdı da burada biri mi var? Peki, peki. Geliyorum, geliyorum. Yunara mid'deyken almamız gerekiyor bunu. Şimdi o reset alacak. Umarım çalmaz. Çalarsa çünkü iyice geri düşeceğiz. Çok güzel. Tamam, çıkalım, çık. Zorlama, zorlama, zorlama. Tamam, şimdi base dönebiliriz. Geliyorum. Dalın bakalım. Tamam, çık. Yavaş yavaş, yavaş yavaş oynayalım. Adam vadiyle lan drift mirift falan diyor. Bu ultiyle stun koymak için aslında, hani fear koymak için. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu. Bakalım ölüm sürelerine. Tamam, bir şeyler yapabilir miyiz diyecektim. Hayır, yapamayız. Ben bota gidiyorum. Şimdi şurayı güzelce bir ittirelim. Işınlanı kim attı? Ya Veigar ya da başkası. Tamam, sıkıntı yok.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Veigar bayağı bir şanssız bugün bu oyunda. Çünkü benim ultiler falan filan derken bu oyun uzarsa bu arada Veigar çok fena tek atacak. Öyle bir sıkıntı var. Base dönelim. Şimdi TF başladı. Geliyorum oraya. Ama kaçmamanız lazım.
Ya bu çarın menzili bambaşka bir şey. O çok kötü oldu işte. Çok güzel. Devam devam devam. Şuna devam. Öldüm mü? Tamam. Yasuo oradan kill mi çıkardı daha demin? Evet, oradan kill çıkardı arkadaşlar. Tamam. Yine reklamımızı yapalım. YouTube Beyefendi Kalas. Arkadaşlar bunu her maç yapacağım bu arada. Geldim. Oyun biter gibi ya. Bitmeye de bilir. Açmayalım. Açma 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 açma. Kasarlar yoksa. Şimdi base'e dönebiliriz. İşte şimdi çizmeyi sattım. Onun yerine bakın. Zırh çizmesi aldım arkadaşlar. İki tane de pembe aldım. Şu an gayet iyi durumdayız. Skor anlamında, oyun anlamında. Bir de Baron'u alıp oyunu bitirirsek çok güzel olur diyecektim ama ya bu çocuk sadece Caitlyn'den kastı ya. Yazık günah yani. Tamam. Burayı da ittirdiğimize göre. Şunu alalım. Hem görüş. Rakip alırsa bizim için sıkıntı. Tamam. <laughs> Aman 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 aman. Gayet iyi. Şuraya bir pembe atacağım. Arkadaşlar bu arada Yori'yi oynayabilirsiniz. Hani oynayın ya da oynamayın diyordum ya ben. Oynayabilirsiniz. Gayet iyi çarmış. Çok rahat bir şekilde bununla lig atlarsınız yani. Buna dalsak olmaz mı? Midi itelim. Hop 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 hop. Zınk zınk zınk. Yani öyle de arkadaşlar artık bunu da yapmadık demeyiz. Bayağı bir garip. Şimdi bota gidelim. Şu bottaki kuleyi almaya çalışalım o zaman. Şunu al. Tamam. Şimdi botu iteceğiz. Ve kuleyi alacağız. Ve bu çocuk neden hep gri ekranda? Biri anlatabilirim artık. O zaman bir base'i... Base diyorum pardon. Bir bota indik lan. Bir bota indik yani nasıl bu hale geldi bu oyun? Şimdi baronu alacaklar. Evet. Biz almadık, rakip alacak. İtelim o zaman. Gayet iyi. Hadi Naafiri bir çal be onu. Ah ulan be. Farkında mısınız bilmiyorum ama şu karşımızdaki elemanın bile 6 kilo oldu.
Peki sen beni base döndürmeyeceksin demek ki. Şurada bir yerde ben base'imi atarım. Sıkıntı değil. 5 olsak çok rahat kazanabileceğimiz bir oyun. Ama bir türlü olmuyor. Yapamıyoruz. Bak. Öldü. Yıldırım asası patlayacak. Ha, patlamış hali bu. Peki. Şu an ölmüş olabiliriz. Keşke. Gel buraya. Gel buraya artık. Artık koydum şeyi. Dalın bir şey yapın. Oo, bu takımın hali ne ya? Canlara bak. Tek başına yargı da attı ya Yunara. Bayağı güçlü bir çarmış. Bir tane ağır yaraya artık ihtiyacımız var. Çünkü bu çocuk çok fazla can basıyor ve Luden mi? Enteresan. Zaten Luden alınıyordur. Hani bazı manyaklar alıyordur.
Size yıkımdan doğmuş yeni bir
Şöyle W'muzu açalım.
kılavuzluk edeceğim.
Bir gözümde haritada aynı zamanda. Tamam, buradalar. Yani bayağı hasar yiyoruz arkadaşlar. Çok fazla hasar yiyoruz. Şöyle basalım şuna.
Hayatta kalmak için ne yapacaksın?
Tamamdır. Geliyorum. Bekleyeceğiz mi burada? Bekleyelim. Ama adam çalılara da girmiyor aynı zamanda farkındaysanız. Tamam.
Yaşam güçlüden yana.
Adam ilk kulesini şimdi taptan alıyor. Dakika 32. Neyi bekliyoruz bilmiyorum. Mid'de 5 olmamız lazım artık. O çocuk orada ölürse.
Kıyın
Ultisini aldık sanırım şeyin. Oğlum adam taptan itiyor lan. Alo. Gel bakalım sen. Şu an bitiririz oyunu bu arada minyon gelirse. Ben gidiyorum. Tamam sen git o zaman. Yani adam namus gibi ittirdi arkadaşlar o tapı. Hala da ittirmeye devam ediyor. Gel şuraya. Hadi artık. Oyunu bitirdik burada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tanklıyorum, tanklıyorum. Gayet iyi. Öldüm mü? Yok, ölmedim. Oyun da burada biter. Arkadaşlar, o zaman ne diyoruz? G, G, V, P.